İyiyim. Siz nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Özgür ben de. Çok mersi. Merhaba, günaydın. Günaydın. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Daha iyi olduk. Hep beraber, hep beraber daha iyi. Hoş geldiniz.
E, tarım üretimi yapıyor. Her küçük çıktı ürünlerimiz. Geçen hafta ekim yaptık. Bu şekilde.
Ee, kış sebzelerinden e, bakla, bezelye, karnabahar, brokoli.
İnşallah bereketli olsun.
Seve seve. Kuzu.
Aa, çok güzel. Hepinizin böyle sıra sıra mı? Üretim çünkü şahane ama bunları doğru pazarla buluşturmak önemli olan yani. Kesinlikle.
Evet. Bu güzel.
Tabii, tabii.
Pazarlara gidiyoruz. Evet, evet pazarlara
Aşağıdaki misafirlerimizi alabilirsiniz.
Muhteşem bir döngü var aslında baktığınız zaman. Bir kere gelip burada toprakla temas ediyor ve bir stres e, atıyorlar her şeyden önce. Bir şey üretmenin verdiği o e, tatmini elde ediyorlar. Aynı zamanda da tabii ki evdeki ekonomiye büyük bir katkı oluyor. Biz de elimizden geldiğince yanlarında olmaya çalışıyoruz. Biz kadınlar olarak en başta, sonra çocuklarımız e, ve can dostlarımızın ne yazık ki maruz kaldığı eziyet, şiddet e, gündeminden dolayı çok hepimizin canını acıtıyor. E, Bizler hep şunu savunuyoruz. Kadın güçlü olacak ki çocuk güçlü olsun, erkek güçlü olsun. O yüzden bizler hep birbirimizle el ele, omuz omuza olmak zorundayız. Bugün burada bu sofrayı sizlerle paylaşıyor olmaktan çok mutluyum. Diliyorum bu artarak böyle bu sevgi, bu emek artsın ve daha çok yere ulaşsın sesimiz.
Çok duygusal bir sofra bu. Çok böyle e, yürek e, şenlendiren bir sofra bu. E, İzmir'imiz çok güzel. O böyle, bu güzelliği de hep birlikte olmak yaratıyor el ele. E, birbirimizi de elini hiç bırakmayalım. E, çocuklarımız çok değerli. Onlar iyi olursa biz İzmir'imiz değerli olacak.
Biz hep beraber çok güzel şeyler yapıyoruz. Kadın dayanışması çok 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 önemli. Ee, iyi ki varsınız. Karşılıklı birbirimizden öğrendik. Çocuklardan da çok şey öğreniyoruz. Umarım hep birlikte daha büyük etkinliklere imza atarız.
Öznur Hanım'ın ve Rotaryenlerin katılımıyla bir dayanışma sofrası kuruyoruz Kadifekale kadınlarıyla birlikte. Aynı zamanda bostanın e, dikimini gerçekleştirmiştik. Son kontrollerini hep birlikte kadınlarla e, gerçekleştiriyoruz. Güçlendirme Tohumları Projesi Kadifekale'de kaktüs ve sukulent üretiyorlardı. Aslında e, dayanışmayı birlikte büyütmek için e, yan yanayız. Bundan sonraki süreçte hep birlikte ne yapabiliriz? Bu dayanışmayı nasıl daha iyi yere getirebiliriz? Bunun e, yan yana gelmesi diyebilirim.
İlk defa toprakla buluşuyorum. Bezelye, karalahana, bakla, e, brokoli ve e, şey, marul diktik. İlk deneyimim. Çok mutluyuz. Böyle bir etkinlikte bulunmak da bizi mutlu ediyor. Bizim için en önemlisi yani bir şeyleri başarabildiğimiz ve kadınca ayakta durabildiğimizi gösteriyor. Erkeklere bağlı kalmayacağımızı gösteriyor.